O dönem Osmanlı vardı. Ridaniye'den kutsal toprakların anahtarıyla dönen ama Mekke kalelerine saygı gereği Osmanlı bayrağı bile çekmeyen Osmanlı hilafeti Mekke ve Medine'yi peygamberin soyundan gelen Haşimi sülalesinden şeriflerin yönetmesini istemişti. Hicaz'a atanan valiler hiyerarşide şeriflerin altındaydı ancak o dönem İngiliz casuslar arkeolog, antropolog gibi sahte sıfatlarla bölgede cirit atıyor, nifak tohumları ekebilecek aktörleri tespit ediyorlardı. Ve birini buldular. 1908 yılında Osmanlılar tarafından Mekke emiri olarak atanan ŞerifHüseyin'i. Ve mevcut Kral 2. Abdullah'ın dedesi olan bizim ŞerifHüseyin olarak bildiğimiz Hüseyin bin Ali İngilizlerle irtibata geçti. Kendisine bir Arap krallığı vaat eden İngilizlerin desteğiyle Arap isyanını başlatarak Osmanlı hilafetine ihanet etti. Dünyada milliyetçilik akımları etkisini gösteriyordu. Şerif Hüseyin'e biçilen rol de ArapMilliyetçiliği yapmaktı. Dönemin Osmanlı yönetimi olan bitenin farkındaydı. ŞerifHüseyin göz önünde bulunsun diye İstanbul'a getirildi. Ancak ev hapsi uzun sürmedi. Bir süre sonra Arabistan'a döndü ŞerifHüseyin. İngilizler müttefikiydi ve görev için onu çağırıyorlardı. İngiliz aklına hizmet etmek üzere kolları sıvadı. Osmanlı'ya karşı kabileleri örgütledi ve büyük bir Arap devleti kurma mücadelesine girişti. İngilizler iki büyük görevlendirme yaptılar.